İzmir Tarım Fuarı'nda röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımızda S D F Ürün ve İletişim Müdürü Cihan Gürel var. Cihan Bey, öncelikle fuarda hangi ürünleriniz sergileniyor?
Merhabalar, fuara Same ve Deutz-Fahr markalarımızın her ikisiyle de katıldık. Same tarafında elli beş beygir ile yüz yirmi beş beygir arasında, Deutz-Fahr markamız altında da yine elli beş beygirden üç yüz kırk beygire kadar tüm ürün gamımızdaki ürünlerimizi İzmir Tarım Fuarı'nda sergiliyoruz. Same tarafımızda çiftçilerimizin özellikle zaten markayla da bütünleşmiş olan Frutteto bahçe ürün gamımızın tamamı burada. Deutz-Fahr'da da aynı şekilde bahçe tipi traktörlerimiz aynı zamanda yüz otuz beygir ve üzerindeki yüksek beygir güçlerinde, üç yüz kırk beygire kadar varan beygir güçlerinde, e, tüm traktörlerimizi profesyonel çiftçilerimize uygun şekilde sergiliyoruz. Aynı zamanda, e, yeni nesil Deutz-Fahr C altı bin iki yüz beş biçer döverimiz de yine İzmir Tarım Fuarı'nda, e, ilgililerini bekliyor.
Fuardan beklentileriniz neler? Çok kısaca alabilir miyiz?
Tabii ki fuarlar öncelikle bizim için yeni ürünlerimizi tanıtma, tabii ki yeni müşterilere erişme, mevcut müşterilerimizle tekrar bir araya gelme, ürünlerimizi, markamızı tanıtmak adına, e, tarım fuarları, İzmir Tarım Fuarı'da diğer fuarlar olduğu gibi oldukça önemli bizim için. Burada, e, bizim önceliğimiz tabii ki tüm çiftçilerimize ve ürünlerimizi almak isteyen insanlara ulaşmak ve ürünlerimizi kendilerine tanıtmak.
Firma olarak yeni yıla nasıl bir giriş yaptınız?
Şimdi firma olarak zaten biz aslında uzun yıllardır birçok, e, çalışmalarımız ve yatırımlarımız devam ediyor. Bunların, e, artık bu yıl yavaş yavaş meyvelerini alacağımız bir yıl olmaya başladı. Zaten fabrikamızda, Bandırma'da ürün gamımızdaki birçok ürün burada üretilmeye başlamıştı. Bu yıl itibariyle biz artık arkamda da görmüş olduğunuz, e, Farmotion kendi motorumuzla beraber, e, motor fabrikamızı da açıyor olacağız. Önümüzdeki aylarda inşallah açılışını yapıyor olacağız. Onu söyleyebilirim. Bu yıl bizim için artık motorlarımızın da yerli olduğu, traktörlerimizin tamamen yerlileşmiş olduğu, e, güzel bir yıl olacak. Bunun da bize, e, pozitif şekilde piyasadaki marka gücümüze katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle söyleyeyim, şu anda bizim birçok kampanyalarımız var, çeşitli kampanyalarımız var. Kısaca onlardan bahsedebilirim. Same, Explorer Natural ve Deutz-Fahr'da beş E serilerimizde şu anda biz bunlarda ilk bin adede özel, çok özel bir fiyat kampanyası yaptık. Fiyat detaylarını, e, müşterilerimiz, bayilerimizle, e, bir araya gelerek, görüşerek edinebilirler. Aynı zamanda, e, özel bankalarla da bir takım, e, yeni düşük faizli kredi kampanyalarımız var. Yine çok cazip ödeme koşullarıyla, düşük kredi, e, koşullarıyla çiftçilerimiz traktörlerimizi alabiliyorlar. Bunlardan da bahsetmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz Cihan Bey bu keyifli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
S D F Ürün ve İletişim Müdürü Cihan Gürel'le beraberdik ve biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.